Biliyorsunuz son zamanlarda başıboş sokak hayvanları konusu çok gündemde. Ee, köpeklerin uyutulması söz konusu. Bu tasarı konuşuluyor, yasa, yasa tasarısı. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Ee, <laughs> Bizim e, hayvanımız olmadığı için sokaklarda gördüğümüz için çok kötü bir şey. Yani yani üzülüyoruz halk içerisinde. Ee, yardım etmek istiyoruz ama olmuyor. Hiç kimse etmiyor. Ondan edemiyoruz.
Peki sokak hayvanlarının uyutulması konusuna katılıyor musunuz?
Katılmıyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle diyeyim, biz zaten köpek bakıyoruz. Ee, uyutulması yanlış bir şey yani. Onlar da sonuçta hayvan ve bunlar da bir canlı sonuçta. O yüzden yani her mesela hayvan bakabilen insan, durumu olan bir insan en azından bir hayvan bakmalı, sahiplenmeli yani.
Uyutulmasına da karşıyım diyorsunuz.
Kesinlikle öyle bir şey olmamalı yani.
Son zamanlarda sokak hayvanları çok konuşuluyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
Uyutulması mevzu bahis. Siz uyutulması gerektiğini düşünüyor musunuz sokak hayvanlarının?
Düşünüyorum çünkü çok insanın canı yanıyor. Mesela çocuklar ısırıyorlar. Da geçen gün gördüm ben. Bir kadını neredeyse parçalıyorlardı. Çok kötü. Bu sokak köpeklerinin önüne geçilmesi lazım. Buna engel olunması lazım. Engel olmuyorlar.
Bazı vatandaşlar da uyutulmasına karşı çıktı. Kısırlaştırılmalı hayvanlar dedi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hem kısırlaştırılması lazım hem de uyutulması lazım. Çünkü o karşı çıkanlar Türkiye'nin insanlarını sevmeyen insanlar. Ben o kanaatteyim. Çünkü yazıktır. Bir genç ilkokula giden, ortaokula giden gençler köpeklerin saldırısına uğradığı zaman kaçarken arabaların altında kalıyor. Kendini kurtaracağım derken eziliyor. E onun anne ailesi ne yapıyor? Bir de onun ailesini düşünmek lazım. O yazık, o hayvana da yazık, insana da yazık. Yani hayvana karşı değiliz ama o hayvan, insan daha değerlidir hayvandan, değil mi?
Biliyorsunuz son zamanlarda sokak hayvanları mevzusu çok gündemde. Bir kısım sokak hayvanların uyutulması gerektiğini düşünüyor. Bir kısım da kısırlaştırılması gerektiğini düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence gerek yok ya, ne uyutulma ne kısırlaştırma. Nasıl ki biz özgürsek hayvanlar da özgür kalsın, dolaşsın. Kimi beslemek isteyen evinde beslesin. Beslemek istemeyen de salsınlar yani böyle.
Ama biliyorsunuz sokak hayvanları yüzünden mağduriyet yaşayan insanlar da var. Buna nasıl bir çözüm getirilebilir peki sizce?
Buna en iyi çözüm belediyelerin getirilmesi lazım. Bunu biz aşar bizi ama belediyelerin de güzel bir çözüm getireceğini sanmıyorum pek. Çünkü çok boşu boş hayvan var. Bunlar da belediye de suçlamamak lazım. Çünkü hangi birine sahip çıkacaklar? Barınağa getiriyorlar, barınaktan kaçıyorlar falan. Ben bu konuda fazla bir fikir vereceğimi sanmıyorum. Çünkü
Peki kısırlaştırma bir çözüm olamaz mı sizce?
Olamaz bence kısırlaştırma. Yani onların da hakkı var bence. Yani bizim de kısırlaştırmamızı düşünsek bence olmaz yani kısırlaştırma.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi Son zamanlarda sokak hayvanları konusu çok gündemde biliyorsunuz. Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, kısırlaştırılmalı mı, nasıl bir çözüm getirilmeli?
Ya kısırlaştırılması mümkünse kısırlaştırılmalı tabii. Ama onun dışında uyutulmalı mı onu da çok düşünmedim. Yani düşünmek lazım biraz.
Yeni yasa tasarısına göre uyutulması planlandığı söyleniyor. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Katılıyor musunuz?
Yani ne kadar mantıklı çok araştırmadım ama uyutulursa üzülür müyüm? Üzülürüm.
Son zamanlarda başıboş sokak hayvanları mevzusu çok tartışılan bir konu oldu. Siz köpeklerin uyutulması gerektiğini düşünüyor musunuz yoksa kısırlaştırılmalı mı?
Kısırlaştırılmalı daha iyi. Onlar da canlı. Uyutulması günah yani. Hiçbir yerde yok böyle bir şey. Dünyada hiç duymadık. Bence kısırlaştırılsın daha iyi. Kontrol altına alınsın veya bakım evleri kurulsun. Orada toplansın. Otellerden, lokantalardan bir sürü artan yemekler var. Onlarla beslenir. Yani uyutulmasına karşıyım.
Son zamanlarda başıboş sokak hayvanları konusu çok tartışılıyor. Bir kısım uyutulması gerektiğini, bir kısımsa kısırlaştırılması gerektiklerini söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben uyutulmasına karşıyım. E, nihayetinde onlar da birer can taşıyor. Yani bu belediyelerin ve e, yerel yönetimlerin bu konuyla ilgili proje yapmaları gerekiyor. Düzenli bir şekilde toplanıp bunların iyi bir yerde. Yani bu konuda e, bilgisi olan kişilerle çalışıp iyi bir yerde muhafaza edilmesi, beslenmesi, kısırlaştırmasından tarafım. Ben bu konuyla ilgili düşüncelerim bu şekilde.